Yüreğindeydim yüreğimin yangınıyla. Hayatımın son deminindeydim belki. Son haykırışımla. İçimdeki tarifsiz o acıyı, sensizliği sana anlatmak imkansız. Sen olmayınca. Derin derin bir nefes alıyorum içime. Kalbimin yaşlandığını hissediyorum. Aslında sensiz hayatımda bile her şeyin sen olduğunu anlıyorum. Sen olmayınca. Uyusam rüyalarımda hep sen varsın. Yağan yağmurda bile damla damla akarsın. Hayatımın her deminde, aldığım her nefeste, gözlerimin her baktığı köşede özlüyorum seni, sen olmayınca. Atamıyorum seni içimden söküp bir kenara. Korkuyorum ürpek bedenim sensiz yaşamaktan. Her geçen gün yokluğun biraz daha yakıyor içimi. Yangınlardayım, anlatamıyorum sana sensizliğimi. Sen olmayınca. Boş hayaller kuruyor, hayata gözlerim umutsuz bakıyor. Avutmuyor gönlümü resmindeki gülümsemeler. Yokluğunu hissettikçe bir kez daha yanıyorum. Senin olmayacağını bildiğim halde pencereden bakıyorum. Sen olmayınca. Yokluğuna alışmak zor be gülüm, katlanamıyorum. Sensiz bu dünyada yaşamakta çok zor alışamıyorum. Sensiz bir ömür çürütmek o kadar acı ki tat alamıyorum. Yağmurun yağması bile anlamsız geliyor, ısınamıyorum sen olmayınca. Artık ıslanmak gelmiyor içimden sen ve aşkın olmadan. Gittiğinden beri gözüm yaşlı, iki kalp iki ruh taşıyorum. Bedenimde sensizlik, sessiz bir fırtına kopuyor içimde. Ağırlığında eziliyorum aşkın sebepsizce boş yere, sen olmayınca. Bir gül ektim gönlüme, rengi solmuş senin gibi kokmuyor. Bedenimde sızı, yüreğimde yokluğunun acısı dinmiyor. İsmini her andığımda dilim tutuluyor, dudaklarım titriyor. Hayatta hiçbir güzellik, hiçbir şey senin yerini tutmuyor, sen olmayınca. Bak kalbim nasıl kanıyor, bak yüreğim nasıl da sızlıyor. Kollarım hayalini sarıyor, yokluğun bedenimi ısıtmıyor. Hiçbir söz teselli vermiyor, etrafım yalnızlık, hep karanlık. Aklımda fikrimde hep sen, bu dünya sensiz yaşanmıyor, sen olmayınca. Dün gece yine resmini öptüm de yattım, sabahlar olmasın. Bizi anlatan şarkılar susmasın. İlkim de sonum da sen ol. Senden başkası bu kalbe haram. Sen gönlümün sultanısın. Gittiğin günden beri her acıya katlandım. Gülmeyi de unuttum sen olmayınca.
Sen olmayınca içim yanıyor. Gözlerim derinden kan ağlıyor. Şu fani dünya yaramı sarmıyor. Ömrümden ömür gidiyor. Karanlık duvarlar üzerime geliyor. Tükendi gücüm yetmiyor. Sevdalı şu yüreğim söz dinlemiyor. Hayat bana anlamsız geliyor. Sen olmayınca. Aşkın tarifsiz zehri içime akıyor. Akan zehir canımdan can alıyor. Sevdan her geçen gün benliğime işliyor. Gitti dönmez artık desem de. Yaram durmak bilmiyor. Hep kanıyor. Sensiz bir değil bin ömür geçmiyor. Ağlayan şu gözler eskisi gibi gülmüyor. Uykular bana haram oluyor. Sen olmayınca. Daha çok ağlarım, vahlar çekerim. Bu ayrılık bizde son bulmayınca. Yalnızlık ne hayır ne selamet olmasın. Bu aşkın sonu bir felaket. İçim hep kederli, tadım tuzum yok. Sen de ağlıyorsun demek çözüm yok. Dünyayı verseler inan gözüm yok. Bir zamanlar mutluydum, şimdi çilekeş. Yanımda sevdiğim sen olmayınca. İçmek ister bu deli gönül şerbet diye zehri. Bol bol karanlık olur yol. Sel olmuş sular acı bir kandır. Bu şiir dertli yüklü bir figandır. Bir demet gül dudakta duamdır. Ağlamaktan gözlerimde kalmadı yaş. Gönül görmek ister seni her an aşık ama yıllardır yılı hüsran. Haram olur dünya bana sen olmayınca. Geceler yine uzun yine haram. En derinden kanar gönül yaram. Üşüyen kalbime neyi saram? Boynu bükük kaldım yaban elinde. Nameler yok artık sazın telinde. Dudağım türküde, türkü dilinde. Bahar yok yazımda adını kazıdım. Yosun tutmuş yürek taşına. Ölümü gözlerim sen olmayınca. Bahar gelse neye yarar? Alev alev içim yanar. Firar eder uykularım. Başlayacak sensiz günü, yaşanacak uzun ömrü sığdıramıyorum gecelere. Bitmiyor ki hiç korkularım, hep cevapsız sorularım, yazılmıyor şiir bile. Bel bağladım hayallere, ne yapayım malı mülkü yanımda sevdiğim sen olmayınca. Yıldızlar çıkmasın isterse gecem olmasın. Bulutlar üzülsün ister ağlasın. Dünyayı ısıtan o güneş batsın, o yandan bu yana hep savrulayım. Kızaran çöllerde her an kavrulayım, Mecnun misali ben yok olayım. Ellerim saçımı tek tek yoluyor, gözlerim uzağı görmez oluyor, yanımda sen olmayınca.
Kalbimi ağlatır yalandan sözler. Doğru mu duyduğum o kelimeler? Alışkın değilim sensiz kalmaya. Alışkın değilim bu ayrılığa. Sesin yok, kokun yok, sıcaklığın yok. Bildiğim tadım yok dudaklarımda. Geçmiyor geceler, doğmuyor güneşim pencereden odama. Üstelik sarhoşum, kadehim son yudumda. Dönmelisin artık, sana muhtacım. Hasretle bekledim yollara. Baktım tükenmek bilmedi sabrım ilahi sancım. Sol yanımda sen olmayınca.